Wordle'da bir kelime olsanız pasta olur muydunuz? İki A'yı heba edelim mi yani?
Yok.
Edelim.
Hamur.
Etmeyelim.
Edelim.
Bence hamur.
Hamur ya. Hamur daha mantıklı geldi abi. Yazıklar olsun Watson. Güzel oldu bu arada, şaka yapayım.
Ra rakım, rakım.
Cansu A orada değil.
A, A orada
A
Ama A
değil.
orada
M
iki
Orada değil.
yok.
Rekam. <laughs> R başta olacak, ona taktık yani.
Ekran.
Ekran. Çok iyisin bugün.
Oy.
Şaka yaptım.
Değilmişim.
<laughs>
<chuckles>
Ee, armut.
Artık.
Olmaz. M de yok, U da yok. Artık.
Artık.
Maske yok.
K yok.
K yok.
Artıç.
Artış.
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 Ya aa, artçı.
A! Artçı.
Artçı.
Artçı olabilir evet.
Doğru.
Gündemden gelmiş.
Ayakçı gibi bir şey mi bu?
<clears throat> Ayakçı gibi bir şey değil bu abi. Bu ayak dediğin ayakkabı geldi.
Artçı.
Reklamlara.
Bizde böyle.
O! Ayakkabıdan hiç gelmez sana Alp.
Oha. Peki İngilizce'de field dendi.
Field.
Çok hızlı gidin. Ah. Okey.
He.
Learn.
Olabilir.
Olamaz.
Olamazmış.
Olamaz ama iyi denedik.
Learn ne ya? Ne yapıyorsun? Learn gibi mi?
Öğren abi işte learn.
E, öğrenmece abi.
Ne yapıyorsun? Learn mı?
Glade olabilir mi?
Glade geldi.
Ama A yok.
A yok dendi. Glosse olabilir mi? Şey close. Close olmaz. Close.
Olabilir.
Koy bakayım.
Koydum gol. Oğlum çok iyiyim ya.
Glove olabilir.
Oy, Glove.
Glove.
G yok.
Evet, Glove.
G var. Glove.
G var, Glove.
Bravo be. Bravo be. İşte takım oyunu be. Peki coğrafya uzmanımız Watson Bey'e bağlanıyoruz. Watson, bu ne la? Arada boşluk var.
Ee, şey. Güney Afrika.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Komple.
South Africa.
Go dediği ne bu? Bu da kötü bir şey değil değil mi bu?
<chuckles>
Yok, domain bu.
Yok o şey domain
Tamam.
Hayır, o şey
Tamam, okey.
sitesi abi.
Çok korktum çünkü.
Evet, site.
South Africa.
<clears throat> Çok güzel.
Play bonusları da yaparız bu arada.
Yapmalıyız. Devam.
<chuckles>
Şimdi arkadaşlar ben bir bayrak olsam Mo- Monaco olurum. Sağ alt. Bu ne be? Bembeyazı.
Monaco olurmuş bu arada bir saniye.
Bir dakika, Monaco'dan
Bu beyaz bayrak teslim edilmek.
Endonezya.
Abi Endonezya böyle bir şey değil.
Endonezya.
Böyle bir şeymiş. Oha, bu Polonya bayrağı bu.
Monaco, Endonezya, Polonya. Hepsi aynı abi.
Polonya, Monaco, Endonezya aynı bayrak, evet.
Monaco bir tek kırmızı altta beyaz üstte.
Ama bunun bunun da kırmızısı bir tık böyle parlak kırmızı, anladın mı? Böyle bir ufaktan.
<chuckles> Telif atmasınlar diye. Kopya çek ama fazla da benzemez.
Vallahi olabilir ha. Bak kırmızısı hakikaten biraz daha böyle.
<chuckles>
Aa.
Bunu biliyorum ya.
Beyaz ayaklar var. Ayaktan bilmen
Şey değil mi?
La La Land.
lazım.
Ayaktan bulayım mı abi?
Bul.
Bul bakayım.
Persona üç.
Bak biliyorum abi ben.
Oysa bilmiyorum, yok.
Ben de bilmiyorum.
Oynadığımdan değil, kapağını biliyorum abi.
<laughs> Oynadım ben değil tabii.
<chuckles>
Ay adam ayak olan her şeye o kadar takılmış ki.
Aa.
Amazing.
Bizim bir tane üniversitede öyle hocamız vardı.
Gerçekten.
Millet ayakkabısından tanıyordu ya. Önce ayağına bakardı, sonra yüzüne bakardı.
Bu hep söylenir ama bilmiyorum.
Ya ayakkabını değiştirirsen?
Gerçekten öyleydi.
Acaba sen mi söylemiştin daha önce bunu?
Değiştirince afallıyordu zaten. Üç kere bakıyordu mesela o zaman.
Doğru.
Kafasını öyle kodluyor.
Sen bunu gene bana sen mi söylemiştin daha önce?
Ben söyledim evet. Bizim üniversitede çünkü benim bölüm başkanımdı da.
Evet, tamam.
Evet.
Tamam.
Ama adam, bu arada adamın ismini söylemeyeceğim tabii ki ama bu bayağı bilinir yani böyle. Bütün Yeditepe komünitesi tarafından bilinmiş bir şeydir bu. Neyse.
Sen bölüm başkanı dedin ya Alp, sıçtın artık.
Bilinmiyorsa da sen yaymaya, bildirmeye çalışıyorsun.
Oğlum bir sürü bölüm var. Bu ne be?
Ne bu?
Jungle.
Bölümünü bilmiyorlar değil mi?
Senin bölümünü de biliyorlar ama abi.
Şşş, eskiden öyleydi, eskiden öyleydi.
Canım adam inkâr mı ediyor ki? Ben sizi ayakkabınızdan tanıyorum ama kimseye söylemeyin mi dedi yani?
Abi böyle bir şey yani sadece kimse böyle bir şey söylemiyor adama tabii ki. O yüzden adam da bunu bilmiyor gibi.
Bu ne ya?
Far Cry mısın sen? Nesin sen?
Değil ya.
Anlamadım.
Yok.
Oha, gergedana binen insanlar var.
Hala değil.
Bu ne ya?
Age of falan mı bu ya? Age of bir.
Silk Road falan olabilir mi?
Metacritic yüzde seksen orijinal Windows. Bence de Age of.
Silk Road falan olabilir mi?
Age of
Hayır hayır.
<unintelligible>
dedim.
Age of tadında bir oyun bu bence. Doğru söylüyor yani Oğuz.
Age of Empires mı?
Ne alakası var ya?
Bence öyle. Abi Win...
Abi bu birim gibi falan, unit gibi bir şey bence şu
Ha,
Bence de.
sanki.
zoom'lamışlar mı? Birini
üç olabilir mi o zaman?
Aynen.
zoom'lamışlar mı?
Evet.
Age of Empires üç.
Gerçi
üç değildir. üçte böyle bir gergedan yoktu diye hatırlıyorum. bir veya ikidir bence.
iki.
Metin, Metin iki olabilir
ikide gergedan olmaz ya.
yüzde seksen
mi?
Metin iki de yok abi.
Hayır, Metin iki yok.
Aa.
Metin üç?
yüzde seksen o kadar yüksek bir puan değil bu arada.
Metin iki de bir de Metacritic yüzde seksen olacak.
Age of Mythology üç ne? Empires üç.
Empires bir...
Bence bu Assassin's Creed ya.
Oğlum bu gerçekten şey bir oyun.
Oğlum Silk Road yazsana bir.
Online roleplay.
Evet bak, Massively Multiplayer Online Role Playing Game. Silk Road olabilir. Metin iki olabilir. Silk Road mıydı?
Ya, Silk
Knight Online olabilir mi?
Legion of...
Gına... Oğlum hakikaten Metin iki arkadaşlar.
Yok yok, Metin iki değil.
Metin iki değil, değil.
Abi Metin iki bunları chatte... Metin...
WoW da olabilir belki.
Metin iki değil.
Aa, World of Warcraft.
Metin iki oynadım.
Black...
Metin iki değil, oynadık.
dört yıl oynadım ya.
Black Desert olabilir mi bu?
Hayır.
Tamam.
Metin ikinin esinlendiği oyundur.
Bir dene abi. Bir tane
Warcraft olabilir mi?
Aynen, Warcraft da olabilir.
Warcraft denesene.
Ha,
World of
World of Warcraft.
mantıklı be.
Warcraft man.
Ama hangisi ki?
seksen meksen almış.
Bir tane var Cansu.
Warcraft bir tane var ya.
iki bin sekiz.
iki bin sekiz.
Abi bak ben hâlâ Silk Road diyorum bu oyuna ha.
Yavrum Silk Road olmuyor, olmuyor. M iki falan. Herkes niye hala Metin iki yazıyorsunuz ya?
Metin bir de belki bu
Aa, ulan Conan.
Hadi canım.
iki bin sekiz mi ama Conan? iki bin sekiz değil ya Conan.
Oğlum hangi Conan oldu? Bu normal düz Conan değil.
<laughs> Bizim Conan abi var bir tane.
Conan the Cimmerian.
E, uçanı dene o zaman.
Ne?
Neyi dene?
Uçanı dene.
Hangisi uçan?
Age of Flying Conan.
Ay, Conan dedim, bir de uçan vardır belki.
Ya,
A, güzel,
Ya
o!
güzel.
Burcu.
Bravo Burcu. İyi bir başlangıç ama. Olana hoş geldin.
Ya Sadullah abiyle çok mu takılıyorsun acaba sen ya?
Oğlum Silk Road yazıyorum.
Bence güzeldi.
Erva Silk Road yazmıyorum ya.
Bence de güzeldi.
Sen nerenle görüyorsun acaba? Vallahi babana şikayet edeceğim seni. O kadar yazmasını biliyoruz herhalde. Abi geç skip ya val
Geç bakalım, bilmiyorum
Bir
ben.
merak ettim. Ne ya?
şey söyleyeceğim. Metin iki olabilir mi?
Funcom yapmış. Abi arkadaşlar bu
Neymiş Funcom'un yaptığı oyun?
Chat şunu oyna. İstanbul kıyamet vakti falan çıkacak en son. Delireceğim şimdi.
Hayır, hayır, İstanbul Kıyamet Vakti de değil. Ben onu da oynadım.
Cansu sen ne kadar oynamışsın?
Aaa, oğlum
Last Guess ya, şu bul şunu Funcom ya. Yeter artık yeter.
Assassin's Creed bu ya.
Yanlış cevap vermek istemiyorum buna. Funcom.
Conan
Conan çıkıyor.
Conan abi, Conan işte Conan. Tam Conan da hangi
Ama
ama hangi Conan?
Conan?
neli Conan?
Burcu'ya
Conan the Cimmerian mı?
Conan Exiles değil.
en üsttekine bastım.
Conan Exiles
Oymuş bak.
<unintelligible>
Age of Conan Unchained.
Unchained.
Bildik, helal. Chat'te bir alkış alalım. Ee, game the Guess the Game Waffle.
Bravo, bravo, bravo.
Waffle'larımız nasıl, sever miyiz?
Hımm.
Yerim.
midemde evet.
Rıtılı olmaz.
Darari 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 geliyor.
Revir olabilir mi burada? Olamaz. Zor bir şey gel.
Rapid olabilir belki, Rapid.
Şu en üst... Ha, hmm.
Hı hı.
Hmm. Şuraya diyorsun.
Rapid olabilir, evet, çok mantıklı.
Aynen.
Şöyle bir gitsek o zaman, bir açılışı bir yapsam.
Evet.
Şuradan şöyleli girdim. Tamam, çok güzel girdik. Ve bir tane daha var.
O!
Wow.
İyi misiniz Alp?
Koy bakayım en üstte V'yi.
Easy.
Alp
<laughs>
Alp iyi misiniz?
almaya geldiler.
Wow.
Easy easy.
Koy bakayım oraya.
O ve vowel diye bir şey var mı?
Conan geldi bana.
Vivid olabilir. Evet, Vivid.
V.
O Hımm.
V. D, işte o.
Şu sağda Rich Rider muhtemelen. Rich
Ama
O burada bir
Rider.
bir o za Evet.
yerde.
River River. En üst River.
Bu o.
İşte
Çok iyi oldu.
Onları değiştirin.
Yo değil.
Dogi, şaman do, Doji.
Oy, sağ, sağ aşağı.
Ne?
Rover işte, Rover.
Yok yok Rover. Ee,
Retry sağ taraf.
aman P Po.
En üst çıktı zaten ortaya.
A ııı
Oğlum henüz nasıl ortaya çıktı?
Pırt mı? Pırt, pırt.
Ortası pivot, sağ taraf retry.
Ben yayından bakıyorum abi, özür dilerim, geç geliyorum.
Şimdi bak.
Ortası pivot, sağ taraf retry.
Evet, e'yle yani onu değiştir.
Oğlum basketbolda bilirsin yani pivot olduğunu.
Aynen.
Hakikaten Retry'ı da bilirsin.
Şuna bak, her yerde güneş kremi çıkıyor sağımda solumda ya.
Sağdan sola.
Derya beşinci ayında deprem dolayısıyla ailem yanına geldi. beşinci ayımı kutlamayı unuttum. Alp adam nice sağlıklı beş aylara. Canım benim, ne olacak, hiçbir şey olmaz. Umarım sizin ve ailenin yani aynı zamanda sağlığınız sıhhatiniz yerindedir de. beşinci ayımız kutlu olsun. Çok teşekkür ederim desteğin için. Sadece Kıvırcık on dördüncü ayında gelmiş. Ben geldim hem de on dört ay ile demiş. Daha nice yirmi dört otuz dörtlere. Bundan sonra ne yapıyordu?
Moviedle.
Abi siyah beyaz filmlerle aramız nasıl?
Bayılırım ben, hepsini bilirim bir iki tane hariç.
Al işte bak ne kadar fazla depremzede. Niye? Nickini yalnız okuyamam düzgün. Mia, Mia Herrera altıncı ayında gelmiş. Bu depremden yana ilk gelebilişim, ilk, ilk gelebilişim hayattayım demeye geldim.
Hımm.
Nice altılara diyelim kalbim. Valla çok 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 büyük geçmiş olsun. Hala oralar sıkıntıymış bilmiyorum yani, o taraflarda mısın? Bir yerlere gidebildiniz mi? Tam olarak durumlar ne ben de bilmiyorum. Gündemde de çok artık yani yok, farkındasınızdır diye düşünüyorum. E ama umarım biraz daha iyisindir şu vakit. Tekrardan çok büyük geçmiş olsun. Ayşe sekizinci ayında gelmiş. Bu ayki aracımızı da yatırdık demiş. Çok teşekkürler. sekizinci ayımız kutlu olsun. Allah sabır diliyorum. Oha, hakikaten siyah beyaz
Aha.
Buyur sağ ol abi.
geldi ve yok yani bu.
Eyvah.
Bu
Bu savaşla alakalı.
Ne oldu? Ben bakmayı unuttum.
bir bak abi o zaman, çünkü bu yani <laughs> bulabileceğimiz bir şey değil yani.
Gönder bakayım.
Savaş var.
Ha, a! Biliyorum ben bu filmi.
Bu net chatte bilen çıkar.
Batı cephesinde yeni bir şey.
Eski bir film bu. Eski bir film.
War.
Öyle adında yok.
Ee, Acemi İdal Zabon iki hediye etmiş. Teşekkür ederim.
Bir daha bakayım.
Rahibe Teresa mı?
Batı cephesinde bir şey. <chuckles> Batı cepheli bir şey arıyoruz abi.
Yani. Kaya Roş üç yüz altmış sekiz bit daha yollamış. Net demiş. beş bin demiş. E bana da çok teşekkür etmesi düşer valla.
Şimdi bir asker var.
Kesene bereket. Tamam ben buldum abi, bunu hatırladım. Şeydi galiba ya.
Hastaneye düşüyor Rahibe.
All Quiet. Evet ya, böyle bir... Evet abi.
Ya nasıl hatırladın?
Evet, Batı cephesinde her şey yolunda.
Evet abi. Chat'te bir yalnız cömertlerimizi alabilir miyiz ya bugün? Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Var olun. Ne vereyim? Parola vereyim. Bunda var ya bak bir şey söyleyebilir miyim?
Şey, bir şey yapmadık.
Discord'da...
Afişler.
Ay pardon. Doğru.
Posterden.
La La Land deme artık. Buna siyah çünkü bu.
Evet, bu La La Land değil.
Doğru. Bu ne?
Batman. <chuckles>
Batman'de.
Onun için çok gri ya.
Men in Black filan diyor.
Bir şey söyleyeceğim. Bir tane beyaz kıyafetli biri var. Bir de siyah
Creed.
Gri.
Ha,
Creed.
Gri.
Creed'miş evet.
Bunun da yenisi çıktı ya. Ya da çıktı mı, çıkacak mı?
Evet. Çıkacak galiba.
Okey.
Creed üç gelecek.
Şimdi. Bak burada iddialı konuşmam lazım. Bu kadar kişi chatte.
Hımm.
Bu kadar kişi Discord'da. Bunu hatasız bitiremezse bir şeyler ters gidiyor demektir.
Yazıklar olsun.
İlk çıkanın cevabı Alp mi o zaman?
Değil. Çok sevgili yan ekrandakiler, tam ekrandakiler ve kanalımızın çok sevgili botları
Bir anda.
on üç.
ama chat'e tam şu noktada bir Alp yazar mısınız? Böylelikle geriden gelenler F beş atabilsin. Madem Alp dediniz ben
Alpella.
Alp.
de kendi Alp değil ya. Alp, tamam mı?
Alpella.
Alp değil.
Tamam.
Alp.
Chatimizin botları mı dedi o?
Tosun Paşa.
Tosun Paşa ne oğlum?
Ya of, sus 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 sus.
Tosun Paşa ne?
Watson, Watson bugün var ya bütün her şeyi söylüyor. Çatır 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 çatır.
Abicim ne yapıyorsun? Normal.
Normal.
Kapat ve başla.
<chuckles> Ama ablam Tosun Paşa ilk ben mi dedim yani?
Genellikle üzeri siperli masa lambası veya ayaklı lamba.
<chuckles>
Abajur.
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 Çok iyi başladık. Hisse, menkul kıymetler ve bunun gibi alınıp satıl...
Borsa.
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 Lütfen sorunun cevabını bilmiyorum. Basketbolda rakibe yüklenip an... Jump shot hadi.
Hı hı.
Jump shot.
En sevdiğim. Camçat değil, Cemşat.
Türkçe'ye direkt geçmiş mi ya gerçekten?
Cemşat, Cemşat.
Jump shot.
Cemşat.
Bir eksenin döndürdüğü tekerlek
Bence Türkçeden geçmiş İngilizceye.
Çark.
biçimindeki makine parçası.
Çark.
Şark.
Bir şeyin üzerine bir nişan, bir işaret basmaya yarayan araç. Damga mı?
Damga.
Damga.
Emin misin Sağ ol abi?
Kesin.
Zaman içinde birdenbire olmayan, kesintisiz, niteliksel ve niceliksel gelişme süreci.
Yayabilirsin.
Evrim.
Evrim.
Ebedi değil mi ya?
Yeşil bitkilerin ışık enerjisiyle besin üretmesi.
Fotosentez.
Ha.
Fotosentez.
Fotosentez.
Seçkin, seçilmiş, seçme. Ben.
Neydi bu? Güzide miydi? Neydi?
Güzide değildir ya. Güzideymiş abi.
Gamze miydi?
Gözde mi, güzide mi? Güzide abi.
Gözde değil, Güzide.
Kur'an'ı bütün ezbere bilen kimse.
Güzel oldu.
Koray.
Hafıza.
Hafız. H bir de yazabilir.
I'yı bir de yazar mısın?
Yararlanılan uygun <laughs> H bir bezdi. Yararlanılan uygun şart veya durum olanak.
İmkân.
Cansu sana yazar, emin misin?
İlanak.
Ney?
Üflemeli çoban çalgısı. Kaval.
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 Fazlalık, gereksiz, yersiz.
Watson. Ay, eee, lüzumsuz.
<chuckles>
Bekledim, bekledim. Bunu bekledim.
Evet, belli, belliydi bu ama yani.
Geliyordu ya.
Dayanaksız, delilsiz, arkası boş olan.
Watson. <chuckles>
<laughs> Her şey batsın diyemeyiz ama bir saniye.
Bu ne yalnız?
Meçhul. Abi herkese bir tane. Ben buna Cansu dedim.
Meçhul değil ya. Hayır, meçhul değil bu. Meçhul bilinmeyen.
Abi mesnetsiz.
Mesnetsiz. Bravo.
Olur bu arada.
Az şey az.
Nebze miydi bu?
Nadirdir ya.
Nadir olmaz.
Hayır, nebze nebze.
Nebze daha mantıklı.
Nebze.
Nebze. Takıntılı kimse. Alp.
Alp.
<laughs> Hadi bakalım.
Alp. Bu, bu bana yazar. Bu bana yazar.
<chuckles>
<laughs>
Obses.
Obsesif.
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 Obsesif değil mi?
Hı hı.
Kızgınlık, hışım, hiddet, gazap, burcu.
Ha.
Net.
Sadullah abi.
Oha!
Abi bu burcu arkadaşlar tanımıyorsunuz. Ben tanıyorum.
Oha yani.
Öfke mi cevap peki?
Cami.
Öf öfkeli mi?
Öfke.
Birine saldırmak için saklanarak beklenilen yer. Pusu. Buna birini vermeyelim.
Hayda.
İstek, arz, ilgi, itibar.
Yor yok.
Rütbe.
Sadullah abi bunu diyebilir miyiz?
Hayır.
Diyemez miyiz?
Arz ama alakasız şeyler
Rica.
Sadullah abi bence T ile gelecek olan Sadullah abi.
bunlar.
Rica, rica.
Hayır hayır canım. İ ticari itibar olur mu?
Rica.
Hayır değil canım, alakası bile yok.
Rağbet.
İstek, rağbet olabilir evet. Rağbet, evet.
Rağbet diye mi yazılır? Rabet diye mi?
Ama rağbet
Sanırım yumuşak G var arada.
Rağbet bence.
yumuşak g'yle yazılıyor ama itibarla rağbet çok şey
Trafik ışıklarında hazırlan anlamına gelen
Allah kahretsin.
<laughs>
renk.
<chuckles>
Watson.
Watson bu yine ama.
Ama herkesin birer taneydi bir saniye.
Doğru. Bir alanla ilgili olarak oluşturulan danışma kurulu.
Şura mıydı bu?
Ş- Yüksek Şura mantıklı ama Şura iki U ileydi galiba değil mi?
Şura.
Yok, Şura mıydı?
Şura tek. Şura.
Şura.
Ama şurada gibi, orası şura gibi.
Üstünde şapka var.
Şişe gibi dar delikleri tıkamaya yarayan mantar, cam, tahta ve plastikten tıpa, tıkaç tıpa.
Şura.
Bu Sallah abi bence.
<chuckles> O
Tıpa.
Hı hı.
bunu biz cevap veremeyiz. Burcu o şeyi yedi bile çünkü.
Ya.
<chuckles>
Ayda.
Bu bu soru çıkmıştı, evet.
Tapa.
Papa evet.
Tapa mıydı?
Ustalık, işin eri olma durumu, hazakat, ehliyet.
Hımm, budur, budur. Bunu hep karıştırıyoruz.
Usta.
Uzman mı, usta mı?
Değil.
Uzman mıydı bu?
Uzul muydu bu, neydi?
Uzluk. Abi uzluk ne ya? Bir dakika. Ustalık, işin eri olma durumu, hazakat, ehliyet.
Ustaki miydi, neydi bu?
Uzman ya.
Uzman değil. Değil.
Değil, değildi.
Çete yazar. Dersin bölümlerinden her biri.
Ünite.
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 Gözlem ve deneye dayalı araştırmanın sonuçları. Oğuz.
Veri.
<laughs>
Ha.
Veri. Kürek kemiği. Yassı mıydı bu? Yayvan mıydı?
Bana hep küfür geliyor. Y'den hiçbir şey <unintelligible>
Yarın, yarın mıydı? Yok o da değildi ya. O muydu?
Yarın olabilir bu arada, evet.
Tuhaf bir şeydi bu ya. Yağma mıydı? Ya yağrı mıydı?
Telli bir çalgıyı acemice çalarak çıkarılan çirkin sesin adı.
Yarın, evet.
Zemzem.
Buna zemzem demesek mi? Bir tık kötü sanki.
Ama o yani artık alışkanlık yani ya.
Telli bir çalgıyı acemice çalarak çıkarılan
Zort.
Zı zırıltı mı acaba?
Zımbırtı bence.
Zımbırtı değil.
Ya abi şu bir yanlış chat ama yani bakın burada birazcık daha dik uzluk ne abi?
Zımbırt Neymiş? Uzluk dedim ama ben uyardım.
Aa burada evet chat'in biraz dikkat etmesi lazımdı.
Tuz tuzluk gibi bir şey.
Ben onlar adına özür diliyorum sizden. Omuy yedinci ayında hoş geldin. Hello Alp adam demiş. Hello Omuy. Ne haber?
Normal.
Bu arada uzmanlık olur o bir de.
Ya abi niye ya ustalık?
Uzman
İşinin eri olma durumu.
Ustalık. Yani de usta iş usta işinin ehli.
İşin eri olma durumu uzmanlık. Ha doğru söz, uzmanlık olur.
Ehliyetli kişi dese uzman olur.